Meningokok aşıları ülkemizde bulunan iki ayrı grubu içermektedir. Bunlardan Bexsero marka meningokok B dediğimiz aşı sadece meningokokun B suşuna etkili olmakta ve iki ayını bitiren çocuklarda uygulanabilmektedir. En erken iki aylık çocuklara yapılabilen bu aşının elli yaşına kadar yapılabilme e, ihtimali vardır ve üst yaş grubu çocuklarda da gene yapılır. Bu aşıyı yaparken biz çocuğun yaşına göre farklı e, programlar uygularız. O nedenle eğer meningokokun B grubu aşısı Bexsero'yu vurulacaksanız muhakkak doktorunuzdan çocuğunuzun yaş grubuna göre bilgi alın. Özellikle aşı iki, dört, altı aylık ve bir yaşından sonra olmak üzere ve altı aydan sonra iki doz ve yaşından sonra üçüncü doz olmak üzere ve gene bir yaşından sonra iki ay arayla iki doz ve iki yaşından sonra bir yıl sonra üçüncü doz olmak üzere ve iki yaşından sonra da iki ay arayla iki doz olmak üzere uygulanır. Bu karmaşık uygulama sebebiyle lütfen yaş grubunuza göre doktorunuzdan meningokok B aşısı için bilgi alın. Diğer meningokokun konjüge diye kabul ettiğimiz ve dörtlü konjüge meningokok aşısı dediğimiz A, C, W ve Y suşlarına karşı etkili olan grup için ise ülkemizde üç ayrı marka vardır. Bunlardan Menactra, Nimenrix ve Menveo marka aşıların üçü aynı grup aşıdır ama uygulanma ve aldıkları ruhsata göre yaş ve uygulamaları farklıdır. Özellikle bunlar içinde Menactra isimli olan dokuzuncu aydan önce uygulanamaz. dokuzuncu ay ve bir yaşında olmak üzere iki doz uygulanabilir ya da bir yaşından sonra iki doz olarak uygulanabilir ya da Menactra iki yaşından sonra tek dozdur. Bunun dışındaki Menveo ve Nimenrix marka aşıların ikinci aydan sonra ruhsatı vardır. Özellikle Nimenrix marka bir yaş bittiğinde tek doz uygulanabilir ama Menveo'da gene Menactra gibi iki yaşından sonra tek doz uygulanabilmektedir. Bu nedenle meningokok aşıları ile ilgili çocuğunuzun bulunduğu yaşa göre doktorunuzdan bilgi alın ama bu aşıların iki aydan büyük her çocuğa üç yaşında, beş yaşında, on beş yaşında vurulabildiğini de bilin.